1 oynayacağız. Haydi boş yapmayalım, başlayalım diyorum. Neyse. Tamam, bu kaçıncı gece bilmiyorum, neyse. Boş verin. Abi daha yeni başlar başlamaz yine geldi bu itiz bilmiyorum şey. Ne ismi artık bilmiyorum. Yine telefon çalıyor. Tamam. Tamam, şimdi bakalım abi. Şu FNAF. Ne? Aniden gitti zannettim lan hepsi. Abi şu sarılı yaratık hemen oynuyor. Çok sinirime gidiyor. Lan buraya bakalım. İlk defa Foxy ilk hamlesini yaptı. Yoksa 5. geceye kadar hamle yapmaz yani. Buraya gelmiş dik dik bakıyor bize. Bir şey yapmadık halbuki. Freddy oynadı zannettim bir anda. Nerede? Foxy tamam burada. Bu burada. Tamam, sıkıntı yok abi. Freddy'yi iyi takip etmem lazım. Çünkü Freddy Foxy gibi hemen geliyor. Koşmuyor ama nedense zor geliyor bana. Yani şey takip edeceğim abi. Freddy. Tamam, çok şeye bakmayalım. Hemen power left'imiz harcanmasın abi. Şöyle. Tamam abi. Yana bakabiliriz. Tamam. Eski taktikle oynayacağız. Şöyle. Şöyle. Freddy tamam, sıkıntı yok Freddy'de. Şu ana kadar çok iyi abi. Tamam, Freddy'de sıkıntı yok. Tamam, şu an bütün yaratıklarda sıkıntı yok. Şu an zarar yok abi. Tamam, iyi şu ana kadar. İki yerde de yaratık yok.
Freddy de iyi durumlar. Şey de iyi değil. Chica nerede? Chica diyorum. Belki gerçi yine ismi Chica doğru biliyorumdur. Bilmiyorum. Chica doğru mu lan? Chica doğru mu? Evet doğru mu? Bilmiyorum ki abi ismi ne bunun. Ona sarı yaratık gel diyorum. İsmini karıştırıyorum. Hemen FNAF 2'ye geçeceğim. Şu bitsin bir. Şu seri. Çok güzel olacak abi. Tamam çok iyi abi. Tamam bu böyle iyi. Bu böyle iyi. Tamam abi şu ana kadar sıkıntı yok. Gülme sesi geldi. Freddy oynadı. Freddy nereye oynadı? Tamam Freddy burada. Buraya kontrol edeceğiz abi. Diğerlerine kontrol etmeye gerek yok. Fox ile Freddy baş belası yani. Freddy gülme sesi geldiği zaman Freddy'nin yeri değişti demektir. Freddy zaten çok nadir oynuyor. Yine de bakalım ama. Tamam sıkıntı yok abi. Her tarafı kontrol ettik. 1-2-3 saniye bekleyelim. Şu an tamam bakalım yine kameraya bakalım. Freddy zaten yerinde biliyoruz onu. Böyle bazen buralara bakalım da elektrikleri kesmesinler. Elektrikleri kesmiyorlar da. Ne olur ne olmaz yine de bakayım yani. Bazen kesiyorlar. Mesela iki... Neyse boş verin. İkinci kere ikinci bölümde oynadığımda kesmişlerdi mesela. Bakmadığım için yoksa çok yakmadığım için bilmiyorum. Neyse şu ana kadar iyi abi. Tamam Freddy de oynama yok. Şu an tehlikeli hissediyorum.
Ama abi sıkıntı yok. Dur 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 dur, buna kontrol. Sanki koşma sesleri geliyor ama kendim hissediyorum çünkü FNAF 1 oynarken bazen kulaklıkla oynarken bir şey oluyorum. Tedirgin oluyorum yani. Kulaksız oynasam daha kolay oynarım aslında. Tam Freddy. Freddy'ne normalde gülme sesi gelirdi. Freddy neredesin? Freddy'yi bulmamız lazım abi. Tamam. Freddy'yi bulmamız. Freddy. Freddy. Neredesin Freddy? Ben iki yeri kapatacağım abi. Yapmak zorundayım. Tamam. Tedirgin oldum bir anda. Gülme sesleri geliyor abi. Öldüğümü hissettim yani. Sesi geliyor. Dayanamam abi. Sesi geliyor. Gidecek misin? Ölelim abi. Tamam. Sesi geliyor şu an. Müziği geliyor. Beşinci gece geçsin. Her tarafı kapatacağım. Risk almayacağım. Risk almayacağım. Şu an geçer misin? Altıncı gece. Beşinci gece pardon. Dördüncü gecede ben hep ölüyorum. Dördüncü geceye geldiğinde. Tamam. Tamam. Risk alamam. Risk alamam. Böyle de daha çok risk alıyoruz ama. Tamam, Freddy'nin müziği gelmiyorsa sıkıntı yok abi. Lütfen. Bak çok tedirgin oluyorum abi. Şu kapıda sıkıntı yok. Bak ışığı yakıp o kapıda sıkıntı yok abi. Bir tek şu yer çok oynak. Foxy'de. Buna sadece bu geliyor. Tamam, şu an güvendeyim abi. Yok, güvendeyim şu an. Nasıl güvendeyim? Abi bitti oyun. Haydi. Haydi bak. Bunu ilk defa başaracağım abi. Dördüncü geceyi baksız ilk defa başaracağım. Baksız yani. Hep bak yapa yapa bitireceğim. Bitiriyorum yani. İlk defa bug yapmadım. Bitirme amacında. 9 kaldı. 9 kaldı. Dayanamam 9'da. Hadi abi.
Abi bitti, haydi bitti. Saniyeler kaldı. Saniyeler. Tamam, çok sevinmeme gerek yok zaten. Kolaydı. Kolaydı yani. Çok da kolay değildi ama neyse. Ben 2 dakika keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladım. Sıkıntı yok şu an. Bu son elim yani. Güzelce elimizi başardık yani. Tamam. Sıkıntı yok abi. İki el oynasam yeterli oluyor benim için. Çünkü bir el kazandık yani. O çok rahat oldu. Rahat olmadı aslında. Çaktırmayın. Rahat olmuş gibi davranıyor. Stresli oldu yoksa. Fox ilk defa böylesin lan. Neyse. Tamam, şu an iyi abi. Şu an bu el bitsin abi, çok güzel olacak. Abi ben böyle bir şey mi yapsam diye düşünüyorum. Bir şeyler mi yapsam diye düşünüyorum abi. Tamam, Fox yerinde abi. Ama Freddy yerinde olsun yet. Freddy durmaz ki yani. Freddy her zaman 4. gece 5. gece oynar yani. Lan. Hih. Kablo geldi lan buraya. Fark etmedim, buraya gelmiş. Neyse. Nasıl bakıyor, nasıl? Ses geliyor. Ses. Şurayı kapatacağım abi. Freddy'nin sesi geliyor abi şu an. Freddy hiçbir yerde yok bir de. Freddy biter misin? Freddy nasıl atlatacağını bu arada bilmiyorum. Bu arada çok bağırıyorum. Kulaklık sesini fullledim şu an. Tamam gitti. Müziği yok. İyi. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Söyleyeyim dedim yani. Şöyle. Tamam, iyi şu ana kadar.
Neyse. Bu geceyi de bitirir miyiz lan? İki gece üst üste bitirelim abi. Çok güzel olacak ha. Bir şey değil mi? Çok güzel olacak. Tamam abi, çok iyi. Video bitti mi? Yok, video bitsin artık. Sıkıldım abi. Yarın da yani kısa tutmak istiyorum editi. Ses geliyor. Kapattım orayı. Burada değil değil mi? Burada olmasın, o yeter biz. Yeterli oluyor bize. Sanki müzik şuradan geliyor. Yok, buradan geliyor, pardon. Burada. Burayı kapattım abi. Freddy'nin müziği geldiği zaman kapatacağım herhalde. Ben öyle kendim bir şeyler salladım, belki doğru tutar. Tamam. Müziği gitti abi. Abi bak, üst üste gece bitirebilirsek abone olmak zorundasınız he. Size söyleyeyim. Üst üste gece bitirmek, 4 ve 5'i bitirmek çok zor yani. Korktum aniden çıkınca. Ayıp şimdi. Bu ayıptır abi. Sen git. Chica sen de sorun yok. Sen git. Ya da tamam Bonnie sen git. Chica'yı sonra bakarız. Bonnie. Bonnie git. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abi sen niye gitmiyorsun? Ben bu hataya niye düştüm? Yok. Bitti oyun abi. Oo, Foxy atlattık lan. Foxy atlattık abi. Lan rastgele atlattık oğlum. Bizden şanslısı mı var? Şurayı açamam yani. Açılmıyor bak. Kapıyı kapatmaya çalışıyorum abi. Sesi duymuyorsunuz ama kapanmıyor yani. Elektrikleri kesmiş yine o tarafta. Benim sarı yaratığım. Yine saldırı yapacak mı acaba Fox ya? Hislerim kuvvetli. Bakalım. Bence çok yapmaz abi. Çok ses geldi değil mi?
Yine atlattık lan şansa. Tık tık kapı vurma sesi oldu. Neyse abi. Abi aklım çıktı. Müzik sesi geliyor abi. Bu arada Foxy'yi nasıl atlattık iki kere? Yok abi. Bu geceyi bitiremedik ama çok iyi dayandık. Size söyleyeyim, çok iyi dayandık. Tamam gittim abi. Başaramadık. Başaramadık abi. Elektrikler gitti. Ben jumpscare yemeden şuradan bir kaçayım. Müzik sesi geldi. Ben bağırırsam herkes duyacak. Tamam, atlattık. Tamam ya. Basit değildi. Ama şu an baksız dördüncü, üçüncü geceyi nasıl yaptığımı hala aklım ermiyor. Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.